Hepinize merhaba arkadaşlar, bir Oyun Modeli kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan.
Batuhan.
Ve bugün arkadaşlar Yoldaş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen ediyoruz.
Hoş geldin Batuş.
Hoş bulduk. Hadi devam. En son yaptığımızda 9-2 yenmiştik.
Aynen. Zaten bir kanka.
Ölmesek de.
Batu iki taraftan geldiler Batu, ikisi de.
Burada tamamdır.
Oradan gelmiyor, oradan gelmiyor, oradan gelmiyor.
Bekle.
Bok çukuruna doğru gitti Batu, bok çukuruna.
Tamam, ben onu çukura gömerim. İnşallah. Dur, FPS düştüğüne göre gelecek adam.
Salak, arkana niye bakmıyorsun geri zekalı?
Maşallah. Ya pusmuş oraya.
Mal işte, bakacaksın ki anla arkanda mı önünde mi diye.
Tamam. Niye sinirleniyorsun? Sen niye bağırıyorsun ki ya?
Niye bağırmayayım? Önemli bir maç.
Doğru.
Salak çünkü sen rütbe düşüyorsun. Hadi ben neyse, ben Silver 2'yim. Sen Nova'dan usta seçkine düştün anasını satayım.
Aynen bu arada arkadaşlar düştüm havadan. Haberiniz olsun. Salla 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 salla.
Ya ben şeyden gidiyor gibi yapıyorum, T-Base'den, ama aslında balkondan geliyorum. Nasıl taktik?
Çok güzel taktik, aferin. Ve de o adamlar hepsi orada. Bak bir tanesi sol aşağıda.
Sen mal. Sen bir tane geri zekalıya nasıl öyle biliyorsun?
At. Sen kendi flash'ını nasıl yiyorsun?
Boş ver şimdi benim flash'ımı. Ben sonuçta alıyorum.
Nerede?
Ananı satayım ya.
FPS'im düşmese alacağım da adamlara. FPS'im çok düşüyor.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Ben kollarımı sıvadım, hazırlandım.
Sana sadece sana güveniyorum zaten.
Şimdi adamlar düşünecek kanka. Anladın mı?
Hı.
Batu gel gel gel. Sollu sağlı teknik. Gel gel gel.
Hadi.
Dikkat et ama mal gibi ölme sakın.
Geliyor sağdan.
Oha! 12 vurmuşum.
Ha, ben de ona vurdum.
Kanka yalnız o hile gibi he. Anasını her boku görüyor. Hadi oğlum.
Ah be.
Salak. Salak.
64 vurmuş.
Kaç vurmuşsun?
64.
Abi bu ne ya? Batu kanka artık yapacağım bir şey yok. Ben rushlıyorum, yeter artık.
Ben de AK'yi aldım şimdi.
Zaten biliyorsun bana rushlı Bedirhan derler.
Bana da kuş batuş derler.
Kanka birimiz burada kalsın. İkimiz gidersek şüphelenirler. Ananı satayım ya. Şerefsiz seni. Batu. Kanka evde evde evde. Home home home. Geri zekalı. Niye ses çıkarıyorsun? Adamı vuramıyorsun madem.
Kanka diğeri base'lendi. Ha?
Allah seni ya.
Sen geri zekalısın.
Ulan.
O adama ben vurmuştum ya. Yok Max'tan.
Nereye sen vurmuşsun? Ona ben vurmuşum.
Ben Max'tan Ax'a vurmuşum.
53 53 vurmuşum ona.
Batu sen malsın ya.
Kanka ben tek kavramla konuşmayacaksın.
Salak o zaman öyle de. Niye öyle demiyorsun o zaman bana?
Biliyorsun. Ses kasıyorum.
Kanka adamlar bu balkondan geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Sakın ölme geri zekalı gibi. Salaksın sen.
As. Adam ölmedi ya. Arkanda.
Salak ya. Bir konuşma geri zekalı. Salak. Bu duvarı niye koymuşlar ya buraya geri zekalılar?
Duvar yüzünden maç kaybettik.
Oğlum hepsi duvarı <laughs> yemin ediyorum. Bekle ben burayı yakıyorum, gelemesin şerefsiz.
Yaktıklar orayı.
Tamam bir mal gitti kanka.
Tabii diğeri de burada.
Diğer özürlü de öldürürsün. O kadar mal değilsin.
FPS düşmezse.
Ya ben arkadan rushladım zaten, sardım arkadan. Turan taktiği. Batu adam yok kanka.
Burada. Adam burada, burada, burada. Ev, ev, ev. Adam evde. Evde, evde. 34 vurdum. Kanka bunu öleceksin ha. Haberin olsun.
Sus bakayım. Sen çok konuşuyorsun sen. Anarız satayım. Helal lan bana. Helal lan bana. Man ne gülüyorsun? Adamı aldım işte. Daha ne istiyorsun?
Öyle bir şey. Yani başka bir şey yok.
Ping çıktı dur, ping çıktı sus. Arkadaşlar bir ping sıkıntısı oldu. Hemen düzeldi. Batu kanka ben burayı yaktım.
Tamam.
Gelen mal hep buradan geliyor. Gelemez. Adamsın lan sen. Sen adamsın.
Yani,
Sen adamsın Batu.
ne yaptım ki ben öyle? Bir de FPS'im varken yaptım.
Arkadaşlar comeback yapıyoruz.
Hadi bakayım.
Hazırsanız başlıyoruz.
FPS'im düşmese başlayacağız full de.
Ya, olsun o kadar olur. Olacak o kadar.
Sakın ölme, ben evden gideceğim ha.
Tamam kanka ben burada yalandan sıkıyorum etrafa. Bana evden rushlayabilirler.
Tamam.
Yok rushlamıyorlar. Hiç kimse yok kanka benim tarafımda. Bilerek sıkıyorum bu taraflara. Sen arkalarından rushla işte oğlum ya.
Ama benim tarafımda da.
Kanka benim tarafımda çünkü ikisi de. Ben onları körmör ediyorum. Sen git.
Helal.
Bir tane gitti. Diğeri de kesin bu tarafta. Bana da ya.
Easy.
Helal.
Hadi ya. Batu hadi çevir.
Aha AT'ye geçtik. AT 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 AT.
Aynen. Ben de daha geçmedi. Geçildi mi sende?
AT'ye geçiyoruz. AT'ye geçtik.
Bekle lan, daha geçilmedi bende. Heh, daha yeni geçtim.
Ne geçtik? Kanka ilk eli versek hiçbir şey olmaz.
Ha, ilk elden bir şey olmaz ama işte yine de bir şey olur.
Avuk geldi mi?
3.50 kalıyor.
Sadece aynen sadece pus ve güzel oyna.
Kanka güzel oynarım da o salak duvar olmasaydı her şey çok güzel olacaktı kanka.
Dur.
Kanka evden geliyorlar. Bir tanesi ev.
Evet, sağdan geldi, sağdan sağ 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 bana doğru.
Ona da ölmezsin Batu. Ona da ölmezsin yani.
Daha o daha deminki adam geliyor.
Ananı satayım abi ya.
Ona da ölmezsin yani Bedirhan, ona da ölmezsin.
Salak yine bak yine şu duvara sıkıştım ya. O şuradaki.
Kesin kesin.
Ya salak inanmazsa inanma. Batu ben kanka benim taktikleri uyguluyorum. Sen zaten benim taktikleri biliyorsun.
Yo.
Nasıl bilmiyorsun?
Ulan.
Ona ölme yani Batu. Salak olma.
Adamlar karıştı.
Bekle.
Yanlışlıkla sana vurdum.
Bekle bekle bekle. Kanka buradan geliyor.
Aşağı.
Batu aşağıda kanka.
Gördün mü?
Evet gördüm. Ama şu an kütüphaneden gelecek Batu. Batu oradan gelmiş.
Ne kütüphanesi? 45 vurdum.
Benim ping çıktı kanka.
Ona da ölme yani. Sakın ölme.
Oğlum ping çıktı ya.
Benim öküz arkadaşım.
Geri zekalım ping çıktı, ne yapayım?
Hadi öyle olsun.
Komik mi mal?
Alkol kütüphane bende. Alkol kütüphane bende.
Sen de kütüphane sende de.
Öleceğim yani hemen. FPS'im düştü.
Aynen iş.
Düşüyor.
Çaktırma ben.
Adam geliyor.
Easy biri. Kanka diğeri ev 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 Batu ev.
Ölme. Nerede? Evde mi?
Kanka bin lan Batu aşağıda Batu. Helal lan. Adam. Kanka şimdi benim param oldu. Ben şimdi balkon taktiğimi yapacağım.
Benim param oldu da çok kötü oldu ya. FPS'im çok düşmüş.
Kanka bir şey olmaz ya. Çevireceğiz inşallah.
İnşallah vallahi sadece bak çok güzel oynuyor değil mi?
Batu güzel oynuyorum elimden geldiği kadar.
Oyna oyna daha da güzel oyna.
Ölme sakın.
Bir tane gitti gitti gitti.
Tamam kanka ev gelecek. Sakin ol. Sanırım ev geliyor yani. Sen yine orayı tut da. Helal lan. Adamsın lan sen.
Comeback. Comeback demeyecek.
Adamsın oğlum. Adamsın oğlum.
Comeback demeyecek.
İkisini de sağ yanından vurmuşum ha.
Oo, kurşun yedi.
Yani.
Kurşun yediler sağ sol yanından.
Ama ben sağ yanından vurdum.
Olsun. Olsun sonuçta.
Yine aynı şey hadi.
Ya ben yine burayı yaktım. Bu mallar gelemez buradan. Ben eve girdim. Taktiği yapıyorum.
Tamam.
Şuraya bilerek smoke atıyorum ben orada sansınlar.
Tamam. Kanka bura boş gibi duruyor.
Kanka ev gelecek ikisi de biliyorum. Batu. Ev.
Uf.
İyice.
Yanında. Hadi be. Aa, almışsın lan, aferin.
Tabii alacağım lan. Alacağız alacağız. Alacağız tabii ya.
Alamazsak ne yapacaklar bize?
Sonra yaparlar.
Wow yaptım valla.
Batu bunlar bizim taktiği anladı. Taktik değiştirme zamanı.
Taktik değiştirme zamanı mamanı değil. Tam zamanı şimdi işte.
Haydi Batuş, haydi Batuş, haydi.
Comeback'in zamanı arkadaşlar.
Comeback zamanı, comeback zamanı şimdi.
Tabii. Ya da gene ev geliyorlar ha. Balkon.
Ya ben balkonu sıkıyorum.
Dur.
Aşağıdan gelebilirler.
Tamam iyi kes.
Batu balkonu yaktım kanka. Balkon gelemezler.
Aşağı kes, yukarısı bende. Kes aşağı.
Aşağıyı kesiyorum. Batu indim ben.
Dur.
Batu biri gitti aşağı.
Tamam.
Batu diğer ev geldi Batu. Batu ev. Kanka 45 vurmuşum, hadi alırsın. Gözünü seveyim ölme. Ölme gözünü seveyim. Helal lan.
Comeback.
Batu son iki elimiz hadi Batu. Hiç vermiyoruz. Verirsek sıçtık. Berabere kalırız.
Abi. Mük çevirme, mük mük.
Kanka mükemmeliz lan biz.
Abi sen sadece şu anda mükemmel oynaman gerekiyor. Duydun mu?
Kanka ben mükemmel oynarım da. Bir drop drop girdi gibi oldu, bir şey oldu. Ondan dolayı tam alamadım bir şey. Kanka aşağıdan geldiler.
Hadi be. Dur dur dur, buradan da gelen.
Batu kanka. 36 vurmuşum ya.
Vah be.
Yok arkadaş berabere kaldı.
Oğlum. Ya ver, alırsak. Oo, ne oluyor?
Alırsak berabere kalıyor.
Aynen hadi alıyoruz hadi.
Mecbur alacağız.
Bedo sakın. Sakın ölme.
Tamam rütbe düşmek istemiyorsan berabere kal bak.
Duydun mu? Sakın. Aynen. Kanka Allah'ım sakın ölme.
Ha, her şey vatan için hadi.
Her şey bir oyun mu dediği için.
Batu. <laughs> Batu adam buradan rushladı, yardım lazım Batu. Rıza baba yardım lazım.
Geldim abisi. Geldim babası. Babacım geldim babacım.
Babacım siz smoke içinde adam. Lan sen adamsın.
Gitti. Bir kit kaldı. O da kesin ev.
Canımı kurtardın, hayatımı kurtardın. Batu ben burada pusuyorum. Ölürsen bir şey olmaz.
Kanka orada. 24 vurdum. 24 vurdum ona. Sen hemen sağda.
Lan!
Allah senin.
Geri zekalı vurdum adam ölmedi şerefsiz ya.
Ya da ya.
Arkadaşlar diğer yere geçeceğiz ama durun ilk başta bir şey bakalım rütbe düşüyor muyuz? Çok korkuyorum.
Lütfen Allah'ım lütfen düşmesin. Oh be Batu düştün mü?
Yok.
Tamam arkadaşlar diğer yere geçiyoruz hemen. Görüşürüz. Arkadaşlar diğer rounda geçtik. Hemen başlasın maç. Batu kanka bak diğer maçta kaybettik. Bunu da alalım.
Aynen.
Tamam mı?
Ha, güzel çevirdik. Ama ya.
Kanka şey al.
Hadi.
Smoke smoke al.
Hadi. Tamam. Yukarıdan da basıyoruz kardeşim.
Ben bunları kör ettim.
Yani mükemmel bir insan.
Batu kanka adam kör şu an. Bir tanesi gitti.
Tamam dur şimdi burada dışarıda.
Kanka diğeri AFK herhalde, ben hiç görmedim o malı.
Burada burada. Burada burada burada.
Alırsın onu. Sakın ölme. Kanka bak arkalayacağım dur. Korkma.
Hızlı ol.
Easy.
Aa.
Arkadaşlar Batu diyor ki bunları bir kere daha geldi denk ama ben hiç görmedim.
Aynen. Ben hatırlıyorum. Sakın vurma.
Tamam.
Videoda gelmemişti de başka zaman girdiğimizde.
Kanka. Ha, çok önceden gelmiştir. Ben hatırlamıyorum ama.
İçer. Ya aşağıdan gir ya da içeriden gir.
Kanka yukarıdan çıkalım. Ya da dur ya.
SSC ile ben kesiyorum.
Tamam SSC ile kes, ben içeriden daldım.
Oha. Tek attı lan adam. Diğeri nerede biliyor musun? Ha zaten adam.
Nerede? Lan oğlum ya.
Okey. Scope'u niye açıyorsun onun önündeki?
Ha ya açık kaldı. Oradan da kapatamadım heyecanla. Arkadaş ben birebir kaldığında nedense böyle salak bir heyecan geliyor bana. Daha teminki elde de elim böyle böyle oldu. Oynayamadım. Yani ben yukarıdan rushlamayayım çünkü ping çıktı, dur. Heh, düş. Batu gel kanka.
Şşş. Adam var, adam var.
Ya.
Oha ya.
Batu bir daha rushlamayalım biz.
FPS'im çok... Abi FPS'im çok düşüyor ya. Yok. Olmuyor.
Kanka sen diyorsun sensitivity'in kötü de benim sensitivity iyi ki kanka.
Bilmiyorum.
Batu kanka rushlamayak ya. Yok rushlarsak mahvolacağız.
Tamam.
Yukarıdan geç. Batu adama çok vurdum.
Oha be. Bir yukarıda bir de içeride. Bir aynen oradaydı. Öleceğim de. Neyse oyna yine. Arkanda. Var bir tane. Sağ, arkan, bak arkada arkada arkada. Bak arkanda. Geliyor. Bekle.
Kanka info.
Dur ses kasma. Bekle ses kasma. İçeride. Direkt karşıda.
Dur boş tarama. Hadi.
Ya. Batu bunları almamız lazım oğlum ya.
Yapacak bir şey yok. Alamazsak.
Sen ikide bir de ölme sakın ya.
Abi ne yapayım? FPS'im düşüyor. Bendeki durum yok.
Gel içeriden rushlıyoruz gel.
Tamam hadi.
Bomba momba alalım. Mal gibi gelme öyle.
Abi ben ne yapayım? Boş ver. 250 liram var, ne alacağım?
Mal bir tane şey al. Bende de bir tane. Oha.
Oha ya.
Adam zaten sıçtı bize. Oha lan yavaş yavaş. Ayı. Batu ben arkamıza bakıyorum.
Geliyor.
Arkamıza bakıyorum.
FPS'im geliyor, FPS'im düştü.
Kanka rushlama rushlama rushlama, çık oradan. Smoke bitecek. Mal.
Evet abi FPS'im kötü dedim sana.
Oo bende de ping çıktı.
Keşke ping çıksa. Ping çıkan günlerimi özledim.
La. Yeter ama he. Batu oyna şu oyunu adam akıllı ya.
Ha, oynayamıyorum oğlum. Ne
Oynayacaksın oğlum.
oynayamıyor abi.
Bana neden oynayacaksın? Diko'yu atıyorum bekle. Gitme içeriden gitme. Batu adamları kör ettim.
Ananı avradını var ya senin. Tepende.
Nerede bu adamlar ya? Abi vuruyorum ölmüyor, vuruyorum ölmüyor. Ya Batu oğlum. Bak başlayacağım ama ha oğlum, adam akıllı oyna ya.
Evet, çok güzel. Ben FPS'im düşüyor, ne yapayım ben?
Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu FPS sorun olmasa ne güzel oynanacak. Ben de ping çıktı be arkadaşlar. Ondan dolayı beklemem lazım. Batu ölme sakın Batu.
Bekle.
Kanka ping çıktı, ondan dolayı oynayamadım. Helal. AWP'liyi öldürdün. Sıra diğer malda kaldı.
O da burada.
İçeride kör ettim ben onu. Belki yani.
Ha, içeride sen misin?
İçerideki ben değilim.
İçeride.
Easy. Ya şimdi easy diyorum 5-2 ama sonuçta açıldık yine de yani biraz.
Ya yine öleceğiz. Bitecek yani. Alacaklar bizi yani.
Yapacak bir şey yok oğlum. Bitecek diye oynamamazlık yapmayacaksın. Adam akıllı oynayacaksın. Benim de sinirimi bozmayacaksın. Bak senin için dur be, çıkma. Bir çıkma. Çıkma bir çıkma.
Hayır hayır. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma, bekle.
Heh, ne yaptın sen şimdi? Benim görüşümü kapat.
Senin görüşüne başlarım ha. Kanka içeride helal. Adamsın. Böyle devam kanka.
FPS'ini düşükken alıyorum bir daha. Ona da var.
Kanka adamlar bence bunlar artık alamıyor dedi, saldı biraz. Ama yani.
Aha AT'ye geçiyoruz, AT'ye.
Kanka AT'de alırız biz.
İnşallah.
Batu kanka içeriye geç.
Allah'ım.
Kanka ben bir mallık yapmamışımdır inşallah. Şey alıyorum. Çifte berette aldım. Batu ben içeriye tutuyorum. Kanka çifte berette aldım ha, barette.
Tamam.
Anne boksa işte ya, ondan aldım. Kanka içeride mi, içeride yoklar bunlar.
Tamam bekle bir dakika.
Batu hiç yerde yoklar bunlar. Helal.
AFK kalmış, AFK.
Helal lan. Son anda vuruyordum.
Evet. Salaklar AFK kalmış.
Aynen. Şimdi çektim P90'ı yine. Çektim P90'ı. Dalıyorum.
Sakın ölme.
Al diğerini de. Helal. Batu bence bu mallar bizi hafife aldı. Ondan dolayı bıraktı. Ha.
5-5. Valla FPS'im düşükken bile alıyorum yani.
Neyse. Salsalar da artık yapacak bir şey yok. Kendi salaklıkları. Değil mi?
Evet.
Tamam dalıyorum yine. Sen yine kör et onun malları. Ne diyor? Araba. Neyce konuşuyor lan bu mal? Lan Batu adam yanından gelmiş.
Küstürmüyor orada.
Tam şey atıyordum. İçeride Batu.
Burada mı diğer taraftan?
Diğer tarafta.
Dur. Şşş.
Ortada. Tamam bomba kuracaklar.
Tamam.
Sakın. Tamam öldün sanırım.
Öleceğim zaten oğlum. FPS'im çok düşüyor.
Helal. Arkandan geldi ya.
Ah be. Onu gördüm. Bunu canını azalttığı diye yerine vuracaktım.
Kanka diğerine vursaydın daha iyiydi. Oğlum bu ne diyor lan? Neyce konuşuyor lan bu? Biz Türk'üz oğlum. Ve bunlar da Türk kası. Sicanuze zice numa. Arkadaşlar bunların dilini anlayanlar varsa bir aydınlatsın. Oh my god. Batu aynı anda vurduk ya.
Aynen.
Ha kanka böyle devam. Hadi son 3 el kaldı. Yanlışlıkla Diko aldım ya. En büyük Türkiye.
Irmağının akışı.
Batu burada hiç kimse yok. Mal gitti.
Tamam. Diğer herhalde aç.
Kanka diğeri de içeriden gelecek.
O.
Batu kanka 97 vurmuşum. Batu 3 canı var. Helal. Hadi böyle devam hadi. Bu mallar ne diyor oğlum ya?
Onları boş ver, benim yazdığıma bak.
<laughs> En büyük Türkiye.
Irmağının akışına büründüm.
Akışına.
Hadi be do.
O pink çıktı Batu. Kanka 30 vurmuşum. Hesaplayamadım. 70 canı var.
Dur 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 dur.
Kanka o bomba kıracak bomba.
Bomba burada lan, ne bombası?
Kanka dikkat et gene de. Mallık yapar. Gelir medir ölürsün sonra.
Tamam sen sus ki.
Batu bombayı aldı Batu yanından.
Deli misin oğlum? Bomba yatıyor burada.
Batu adam akıllı bir silah al dal ya. Kanka o içeride pusuyor, dikkat et. Sakın o pusuya düşme.
Bu burada.
Ya oğlum.
Vuramadım.
Batu.
Efendi.
Oğlum adamlar alırsa son bir elimiz kalıyor. Bak yine berabere kalmayalım.
Tamam hadi düzgün oynayacağız.
Düzgün oynayacağız da işte silah yok ki. Para yok anasını satayım. Oğlum bu mal ne diyor ya? Neyce konuşuyorsun?
Çık lan önüme.
Ama ben senin önünde değilim.
Önüme geçtin abi.
Oç oç. Nereden gördün de beni yakıyorsun ya? Bir mal düştü.
Diğeri de bak orada aynen.
Easy. Kanka son bir el hadi.
Dur bakayım.
Berabere kalmak yok Batu.
Güzel bir comeback yaparız.
Hay dur. Normal oturuşa geçtim zaten.
Bak güzel oynuyoruz tamam değil mi? Çok güzel hadi.
Kanka ben yine içeriden dalıyorum. Her zamanki taktik zaten de.
Zaten kaybetsek de yensek de yenilsek de berabere. Ay iyi aldık, iyi aldık iyi.
Olsun sonuçta. Berabere diye bırakmak ayıp olur.
Tamam.
Batu kanka. Diğerine vuramadım ama kanka yani alırsın. Öyle diyeyim.
Tamam.
Salak içeride oturuyor. Kanka bomba yalnız orada. Tamam sustum. Helal lan. Adamın dibisin sen. Hadi arkadaşlar maç ay şey atlıyor muyuz rütbe? Hadi kankam. Hadi gözünü seveyim Gaben hadi. Atlat biz hadi.
Evet. Kapanışı da unutmayalım bu arada.
Hadi ben şey atladım. Teğmen rütbe 27, 24 oldum. Hadi Gaben hadi.
Silah geldi. Silah geldi.
Kime?
Sana. Sana.
Hop hadi. Atlamadım. Oha çok güzel lan bu silah.
Aynen.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, videomuza like atıp yorum atmayı unutmayın. Bay bay.